Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. www.bilgievim.net editörlerinden ben Ruzi arkadaşlar. Şimdi size çok güzel Yedi Cüceler şapkasını göstereceğim arkadaşlar. Ben önceden yapmış olduğum için anlatarak göstereceğim size. Bakın şu şekilde şapkamızın uzunluğu var. Şu şekilde kafa ebatı var. Bakın arkadaşlar. Öncelikle alttan başlayalım size anlatmaya. Burası 5 sıra haroşa yaptım. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 120 ilmekle başladım. 5 sıra haroşa yaptım. Daha sonra 3 sıra lacivert. 2, 4, 6, 8, 9 sırada sarı olan kısmı yaptım arkadaşlar. Bu şekilde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, laciverti de sayarsak 15 sıra yaptım arkadaşlar. Sayı sırasını 11 sıra yaptım. Burası zaten 9 tane, burası zaten 3 tane. Bu şekilde yapıp bitirdim arkadaşlar. En son bitiş şeyi ise bakın sayayım sizin için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ilmekle de bitirdim arkadaşlar. Kesim şeyini sorarsanız bakın şöyle göstereceğim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sırada kesmeye başladım. İki taraftan da arkadaşlar bir bir keserek şu şekilde bakın bir bir keserek arkadaşlar küçültmeye başladım. Daha sonra bakın şu sıraya geldiğimiz zaman bunu da sayalım, kafanız karışmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. sıraya geldiğimse de o zaman 2 2 kesmeye başladım arkadaşlar. Burada 2 kestim, iki taraftan da şişimizin takılı olduğunu düşünelim. İki taraf oluyor. 2 2 kesmeye başladım. Burada da 2 kestim. Burada da 2 kestim. Burada da bu şekilde buralarda 2 3 kesmeye başladım. Daha çok inceltmeye başladım. Bu şekilde şapkamızı ortaya çıkardık arkadaşlar. Yedi cüceler şapkası.
Daha sonra en sona geldiğimde arkadaşlar laciverti koydum biraz daha pomponuyla uyum sağlasın diye. Bitirdikten sonra dikiyorsunuz zaten. Çeviriyorsunuz şapkamızı bu şekilde elde ediyorsunuz yedi cüceler şapkamızı. Pomponun ise arkadaşlar bakın şu şekilde ipi elime şu şekilde dolayarak bayağı bir doladım kalın olana kadar. Daha sonra bir tarafını şu şekilde elime aldım, çıkardım, elime aldım. İçerisinden ipi geçirerek bağladım. Diğer kısmını ise makasla keserek pomponumuzu elde ettim arkadaşlar. Pomponumuzu bağladıktan sonra buraya bakın şurada bağlama yeri var. Bağladıktan sonra arkadaşlar pomponumuzun bağlamış olduğum yerden bakın şu şekilde diktim. Pomponumuzu da saçaklandırarak ilave etmiş oldum arkadaşlar. Daha sonra yedi cüceler şapkamız çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın anlatarak göstermek istedim. Şu şekilde. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.